AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığınca düzenlenen Ak Gençlik Kampı Ankara'da başladı.
Buradaki boşluğu doldurduktan sonra.
Kızılcahamam'da bir otelde "Güç Ak Gençlik'te Saklı" sloganıyla başlayan kampın açılış programına AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin ve Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan katıldı. İnan burada yaptığı konuşmada AK Parti'nin Türkiye'de gençleri anlayabilen ve onların meselelerine çözüm üretebilen yegane oluşum olduğu değerlendirmesinde bulundu.
AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan gençlerin en çok güvendiği parti ve liderdir. Bugüne kadar Türkiye'nin ilerleyişini, mücadelesini ve atlattığı badireleri gençlerimiz de çok iyi biliyor. Türkiye'de gençleri anlayabilen ve onların meselelerine çözüm üretebilen yegane oluşum AK Parti olduğunu defalarca işte burada videoda izlediğiniz gibi her meydanda, her bir buluşmada zaten dile getirmiştir.